Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Anamur Mersin Moda Kafe'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Burcu Gümrah Hanımefendi var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Yeni başladım. Severek. Uzun zamandır planlıyordum. Eşim de bu konuda destek verdi bana.
Ne kadar güzel. Bir aile iş yeri açmaya karar verdiniz değil mi?
Evet.
Ailenizle birlikte, eşinizin de desteğiyle.
Evet. Annem, kardeşlerim, hepimiz beraber bir aile gibi, evimizdeymiş gibi.
Evet. Sevginizle, emeğinizi birleştirerekten çok şirin, güzel ve kırmızı tonları ağır olan bir kafe açtınız değil mi efendim?
Hı hı. Evet, evet,
Anamur'un, daha doğrusu Mersin'in güzel ilçesinde, Anamur ilçemizde.
evet.
Evet efendim, ben çok dediğim gibi çok şirin ve güzel bir kafeniz olduğunu görüyorum. Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
300 metrekare.
300 metrekare alanda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki çalışan personel sayınız nedir?
4.
Tabii ailenizle birlikte çalıştığınız için değil mi efendim?
Evet, evet.
Peki dışarı paket servisleriniz mevcut mudur?
Hı hı.
Yani yoksa sadece burada mı yemek üzerine servis ya da hizmet vermektesiniz?
Dışarı paket servisimiz bulunuyor. Ayrıca hani fast food ağırlıklı ama öğlen ev yemekleri hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Burada memur arkadaşlarımız var, bankacı arkadaşlarımıza tabelotlar hazırlıyoruz.
Aa, anladım.
Evet, evet, evet,
Catering hizmetiniz de var aynı zamanda değil mi? Yani toplu halde sipariş edildiği zaman tabldot ve catering hizmeti de veriyorsunuz. Önceden tabii hizmet vermek amacıyla önceden haber verilmesi şartıyla değil mi?
evet.
Ne kadar önceden bilgilendirilmeniz gerekiyor catering hizmeti için?
Bir gün önceden de olur ama yine de biz her gün günlük öğlen tabelotlarımız hazır. Önden çorbamız oluyor. Ana yemek, ara sıcak ve salata şeklinde.
Evet. Her gün menüde değişiyordur değil mi efendim?
Evet, her gün haftanın 5 günü her gün farklı bir menü hazırlıyoruz.
Evet, yani diyelim ki devlet daireleri haricinde de özel istek olursa, özel mevlüt yemekleri olabilir, davetli olabilir. Özel olaraktan tabii ki yemeklerde hazırlıyorsunuz değil mi efendim?
Tabii, tabii doğum günü kutlamaları daha ağırlıklı oluyor.
Çok güzel. Evet. Evet efendim, biraz ürün yelpazenizden, yemek çeşitlerinizden bahseder misiniz bizlere?
Burası günlük tabelotların dışında fast food ağırlıklı yemekler mevcut. İşte pizza çeşitlerimiz, hamburger çeşitlerimiz, salata çeşitlerimiz, ızgara çeşitlerimiz.
Evet. Önümüzde gördüğümüz gibi pizzadan tutun, Amerikan salatasından ton balıklı salatamıza kadar, şinitselimize kadar hepsi mevcut değil mi?
Evet. Hepsi mevcut, evet.
Yani canımız ne isterse ne yapıyoruz? Moda Kafe'ye gelip o güzel lezzetlerinin tadına bakıyoruz değil mi efendim? Bu arada size çok teşekkür etmek istiyorum. Ekibimizle sizin mutfağınızı ve bu şirin restoranınızı gezdik. Çok hijyen ve temiz bir ortamda hizmet verdiğiniz için, öncelikle insan sağlığını önemsediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Ekibimiz adına ve izleyicilerimiz adına sizlere. Evet efendim, öncelikli olarak neden müşterileriniz Moda Cafe'yi ve sizi tercih ediyorlar?
Temiz ve hijyenik olması tabii ki ilk sırayı alıyor. Daha sonra burası şahıs firmasından daha çok bir aile işletmesi.
Evet. Ve damak tadına hitap ediyorsunuz.
Evet.
Yemediğiniz bir şeyi asla kimseye yedirmiyorsunuz, değil mi efendim? İlkeniz buymuş.
Kesinlikle öyle. Evet. Bir de buraya ilk geldikleri zaman hani mutfaktaki bütün arkadaşlarımız bayan, servis elemanımız bayan, işletmecisi bayan olunca daha bir güvenilir bir izlenim yaratıyoruz.
Evet. Evet öyle ama tabii beylerin de bu sektörde yer almasını istiyoruz. Çünkü onların da bize verdiği hizmetler var.
Evet.
Her zaman biliyorsunuz hayatımızda yer alıyorlar. Her sektörde bayan olsun erkek olsun hiç fark etmez. Önemli olan güzel bir ortamda, şirin bir ortamda, sıcak bir ortamda ve temiz bir ortamda hizmet verebilmek, değil mi efendim?
Evet, evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Anamur Mersin Moda Cafe'den seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.